Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kağıttan ne çıkarsa onu ye oynayacağız. E, inşallah eğlenceli olur. Burada iyi malzemeler var. Burada da kötü malzemeler var. E, nasıl olacak sence baba?
Ee, şansımızı deneyeceğiz bakalım artık.
Aynen, malzemeleri sayayım mı?
Bunu
Sayayım.
Sayabilirsin.
istiyorum ben.
İstersen iyilerden başla önce.
Aynen. Pasta, zeytin, patates cipsi, karpuz ve yeni dünya. Bunlar iyi olanlar. E, sirke, salça, pul biber, tuz ve sumak da kötü olanlar. Burada da kağıtlarımız var. E, hadi o zaman başlayalım. İlk kim başlasın? Taş kağıt makas yap- yapalım. Taş kağıt makas.
Test test test.
Ben kazandım, sen başlıyorsun baba.
Ben kazandım.
Hadi bakalım. Seç bir tane.
Ben de kazandım.
Benim yerime ilk başta kızım seçsin. Kızım bir tane kağıt seçer misin?
Tamam. İnşallah kötü seçmem sana.
Sen değil.
Ha, Esila tamam.
Esila seçecek. Karıştıralım.
Neyse, hangisini istiyorsun?
Seç kızım bir tane.
Bundan.
Evet açalım.
Bakalım bakalım ne varmış.
<laughs> Allah kahretsin.
Sirke.
<laughs>
Yaşasın, bana gelmedi.
Ya ama bir şey diyeceğim.
Ben de bundan.
Ya arkadaşlar
Bundan.
Dur bekle Esila.
lütfen. Daha arkadaşlar da görsün. Daha ilk seçmede sirke çıkar mı ya?
Dur ben getireyim. Ters sirke.
Allah rızası için.
Ay kurtuldum sirkeden.
Ön kamera olmaz ya.
Bu kat.
Olsun. Sirkeden kurtuldum ya.
Hayır.
Üf.
Bekle neyse, şimdi sen çekeceksin. Çok pis değil mi?
Çok pis kokuyor. Bu ne sirke?
Bismillah.
Elma mı bu öbüründen mi?
Üzüm sirkesi herhalde. İyi.
<laughs> Çok ekşi bu.
Evet. İyi. Ay. Şimdi Esle bana bir tane ver bakalım. Bana da Esle versin. Tamam, bir tane.
Sana bunu vereceğim.
Tamam, bunu ver.
İnşallah pul biber çıkar.
Ay bana iyilerden çıktı. Pasta gelsin bana. Ee, zeytin geldi, tamam.
Bakabilir miyim?
Zeytin bak.
Orada.
Oraya da. Ters gözüküyor ama olsun.
Ekran.
Tersten bakın. Zeytin. Tersten okuyabilirsiniz, olur.
Aa, bu acı mı?
Tamam. Zeytin severim.
On deliyoruz. On deliyoruz.
Hı hı.
Sirkeyi deliyoruz. Şimdi seçiyorum bir tane. Yeni Dünya. Göster ekrana.
Tamam.
Evet, Yeni Dünya burada. Tabii hepsini bitirmek zorunda değiliz.
Yeni dünya. Aynen.
Tadımlık. Çıkıyor diye düştü. Güzel.
Tamam, onu da şuraya katalım.
Evet, sirkenin üstüne e, böyle güzel bir tat gelmesi çok e, sevindiriciydi benim için.
Ben çekiyorum bakalım.
Devam edelim.
Sumak.
Evet, sumak
Aslında babama göre kötü bir şey ama ben çok seviyorum sumağı.
Ben de bundan istiyorum.
Alayım hemen, nasıl yiyeceğim? Elimle mi?
çok ekşi bence yani. E nasıl yiyorsun sen onu? O yüzden baksana böyle kalmışsın incecik.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Dur bekle, Esra aldı bir tane. Son bunlar kaldı arkadaşlar.
Ne kaldı? Ben pasta istiyorum eğer tabii bulabilirsem.
Eğer pasta gelirse çok üzülürüm ama.
Patates.
Patates.
Aa.
Tamam. Gösterelim. Şöyle. Patates.
Olsun, güzel.
Aynen patates de güzel. İyi. Tamam. Ha.
Bu acı değil mi?
Hayır kızım.
Sıra bende.
Patates kızartması mı?
Evet. İnşallah bana pasta gelir. Tek istediğim o.
Pul biber.
Pasta!
<laughs>
Pasta geldi. Şu an çok mutluyum.
Ya.
Nasıl yiyeceğim pastayı? Direkt elimle mi alayım?
Elini al. Daha tatlı olur öyle.
Hmm.
Şimdi geriye bir tek karpuz mu kaldı?
Hı hı.
<laughs> Allah.
Bunlar kötü.
Karıştıralım, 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 karıştıralım. Karıştıralım. Evet, heyecanla bekliyoruz. Tuz.
Tuz geldi.
Onu şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Böyle bandırılıp.
Tamam. Aynen, bence de çok yemek zararlı zaten.
Oo.
İyilerden son karpuz kaldı. Kötülerden de pul biberle salça kaldı.
Evet.
Al bakalım baba. Ay ben de pardon.
Sıra sende.
Ay sana sana çektiriyordum. Pul biber.
Pul biber.
Ama ya.
Tamam, benim gibi parmağına batır. Bakalım. Evet, görüyorsunuz. Biber ama çok acı. Bu pul biber normalde marketlerde satılan hazır pul biberler değil.
Evet. El yapımı.
Bunları bizim anne babalarımız ya da bizler el yapımı hazır çok acı biberlerden yapıyoruz. Gerçekten çok acı.
Ama çok çok acı. Meksikalıların acısından daha acı.
Evet, şimdi birazdan kızarmaya başlayacak.
Çok acı baba bu.
<laughs> Su içebilirsin bu arada, izin veriyorum. Hadi bir su iç de gel bakalım. Çünkü arkadaşlar, sevgili çocuklar, sevgili gençler, gerçekten de pul biberimiz el yapımı ve çok acı.
Baba bu çok acı ya. Baba çok acı bu. Baba. Baba.
Efendim kızım.
Bu çok acı.
Ah. Evet o çok acı.
Evet, sen çok küçüksün daha, sen yiyemezsin.
<laughs> Baba hadi bakalım sıra sende. İnşallah karpuz gelmez.
Evet, gözümü kapatıyorum şöyle.
Son salça ve karpuz geldi. Sana ne gelirse bana da tersi geliyor.
Diyorum ben de.
Tamam.
Salça.
Salça, salça ye, azıcık ye.
Ama az yiyelim çünkü çok bu.
Ve bana da karpuz kaldı. Yine de ben kağıdı göstereyim.
Oo.
Karpuz. Çok güzel ama ben çok severim.
Hmm, bayağı bir tuzlu bu.
Hepsini yiyorum karpuzun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sevgili gençler ve sevgili çocuklar. Kızımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Hmm, evet. Şuradan, ay pardon, buradan abone olacak, olmayı unutmayın. Buradan videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.